Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Beylikdüzü Kolon Hastanesi'nden ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Sayın Barış Özgürol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet hocam, izleyicilerimiz ve biz öncelikle Sayın Barış Özgürol kimdir? Sizin dilinizden sizi tanımak isteriz. Buyurun.
1980 Ankara doğumluyum. Üniversite hayatımı Ankara'da yaşadım yine. Hacettepe Tıp Fakültesini bitirdikten sonra Gazi Üniversitesi'nde uzmanlığımı yaptım. Belli bir süre Giresun'da çalıştıktan sonra uzunca bir dönemden beri de Beylikdüzü Kolon Hastanesi'nde ortopedi ve travmatoloji hekimi olarak çalışmaktayım.
Evet. Ortopedi ve travmatoloji anlamını merak ediyoruz. Aslında çok iyi biliyoruz ama tam olarak nedir öğrenmek istiyoruz sizden.
Ortopedi ve travmatoloji daha çok kemik, kas ve eklem hastalıklarıyla ilgilenen bir ana bilim dalıdır. Kökeni çok eskilere dayanıyor. Zamanında işte kırıklar, çıkıklarla başlamış olan, sonrasında da şekil bozuklukları, eklem ağrıları, kemik ağrıları ve kronik ağrılarla ilgilenen bir branş haline gelmiş vaziyette. Tabii süreç içerisinde çok büyük gelişmeler oldu ortopedide.
Evet.
Belli bir dönemden sonra özellikle travmaların da artmasıyla birlikte çok yenilikler, çok başarılı bir sonuçlar almaya başladığımız bir duruma geldi.
Evet ve hatta travma kelimesinin Türkçemize yerleşmesinde bile çok ciddi etkisi var, değil mi?
Etkisi var. Kesinlikle.
Peki travmalar dediniz. Bu travmalardan biraz bahsedelim mi? Kemik üzerinde ya da kas dokusu üzerinde gerçekleşen travmalardan ne tür bizim üzerimizde etkileri olmakta?
Bu travmaların hepsini şöyle bir özetleyebiliriz. Hani çok basit bir çarpmadan ciddi trafik kazaları, yüksekten düşmeye kadar ilerleyen bir yelpaze içerisinde devam ediyor. Hani bunun sonucunda da hani basit bir yumuşak dokudaki bozukluktan kırıklar, çıkıklar, parçalı kırıklar, ekstremite yani uzuv kayıplarına kadar giden travmalara kadar değişik bir yelpazesi söz konusu. Ve hepsi de neredeyse bizim alanımıza giriyor.
Evet. Peki hangi cerrahi işlemler yapılmakta?
Bizim kliniğimizde genel olarak kemik, eklem ve kaslarla ilgili neredeyse her türlü işlem yapılmakta. Bunların içerisinde her türlü kesi, el travması, çocuk cerrahi, ortopedik cerrahi girişimler yapılmakta.
Hı hı.
Artroskopik işlemler yapılmakta. Protez cerrahisi yapılmakta. Yine aynı şekilde hem çocuklarda hem erişkinlerde olan deformite ameliyatları yapılmakta. Ve aynı zamanda travma ameliyatlarının hepsi yapılmakta.
Hı hı. Evet. Şimdi bunları teker teker bir açıklamamız mümkün mü hocam? Ortopedik cerrahi girişimler dediniz. Protez cerrahi girişimleri ve deformatik dediniz değil mi?
Deformite.
Deformite. Evet. Ve en önemlisi de artroskopi.
Hı hı.
Bunları bir açıklayabilir misiniz?
Artroskopi çok yeni bir işlem gibi görünüyor. Yani sonuç olarak son zamanlarda tıp zaten mümkün olduğunca yara açmamaya ilerleyen bir branş haline geldi. Bizim kapalı cerrahimizde artroskopi oluyor. Burada özellikle eklemler üzerinde, tamam mı, büyük bir yara açmaktansa oradan yapılan birkaç tane küçük kesi üzerinden, yani küçükten kastım da neredeyse parmak ucu kadar küçük kesiler yaparaktan giriyoruz. Özel aletlerimizle birlikte içeriği değerlendirip gerekli her türlü müdahaleyi yapabiliyoruz. Yani şu anda eskiden sadece bu işlem dizde yapılırken artık omuz, dirsek, el bileği, kalça, diz, ayak bileği hepsinde işlemler yapılıyor. Ve eskiden gerçekten çok büyük yara izlerine sahip olan hastalar çok küçük yaralardan gerekli tedavi görebiliyorlar.
Hı hı. Evet. Bu da herhalde alanınızda çok ciddi bir hasta konforuna yol açmış durumda değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Çünkü hani bir ameliyatın kocaman bir yarayla yapılması hem post-op yani ameliyat sonrası rehabilitasyonunu etkiliyor hem de yaranın iyileşme sürecini uzatıyor.
Evet. Peki hangi hastalarda gerek duyulan bir işlemdir?
Artroskopi genel olarak eklemleri ilgilendiren her hastalıkta yapılabilen bir işlemdir. Omuzda kas yırtıkları, eklem çıkıkları, bağ hasarları, ondan sonra kas sıkışmaları bunların hepsinde yapılıyor. Dirsekte yine ileri derecede kireçlenme olduğu zaman, hareket kısıtlılığı olduğu zaman yapılabilen bir işlem. El bileğindeki bağ yırtıklarında kullandığımız bir işlem. Kalçada yine kıkırdakta bir hasar olduğu zaman ya da bir kas sıkışmasına sebep olacak bir kireçlenme olduğu zaman yaptığımız bir işlem. Dizde zaten her türlü bağ, menisküs, kıkırdak hasarlarında yapılabilen bir işlem. Son zamanlarda artık ayak bileği de başlamış vaziyette. Ayak bileğinde de yine aynı şekilde kıkırdaklara müdahale ediliyor. Gerekli kireçlenmeler tedavi edilebiliyor. Yani yapılabilen bir sürü işlemi artroskopik olarak yapabiliyoruz artık.
Evet. Gerçekten de ciddi bir konfor gerek hasta için gerekse hastalığın gidişatı, cerrahi girişim için.
Yani burada şöyle bir şansımız var. Özellikle hani bacaklarda yaptığımız işlemler sonrası çok kısa bir sürede hasta direkt ayağa kalkabiliyor.
Eskiden hani dizinde kocaman bir yarayla yürümekte zorlanırken hastamız sabah geliyor, ameliyatını oluyor, akşam yürüyerek çıkıyor.
Evet, benim böyle bir deneyimim oldu. Gerçekten çok hayretler içerisinde kalmıştım. Tam da şimdi uzmanını bulmuşken hemen soralım diyoruz. Menisküs ameliyatı.
Hı hı.
Artık sadece bu bir takım sporla uğraşan kişilere has değil, birçok kişide görülebilen bir ameliyat ve öncesinde çok zorlu olduğunu zannederdik ama dediğim gibi bir durum söz konusu oldu ve hastanede menisküs ameliyatını sabah saat 10'da olmuş bir hastanın öğleden sonra saat 5 civarında yürütüldüğünü gördüm.
Evet, tabii ki.
Ve yürüdüğünü gördüm.
Evet, artık o aşamaya geldik, evet. Yani şimdi çok güzel bir işlemdir. Gerçekten hani bunun geçmişine bakacak olursanız 80'li yıllarda ameliyat yapıldığı zaman hastanın dizinde ciddi bir yara, ondan sonra o yaranın iyileşme süreci. Bir de şu anda kullandığımız aletler çok hassas ve çok kibar aletler olduğu için o zaman daha büyük bir müdahale yapılırken biz daha çok ince, çok narin şekilde halledebiliyoruz bunu. Ve dediğim gibi hani hasta sabah yürüyerek geliyor, akşam da aynı şekilde yürüyerek gidiyor.
Evet. Evet, gerçekten de öyle. Doğru yani. Gözlerimle de <laughs> şahit oldum buna. Peki, protez cerrahisi başlı başına apayrı bir konu değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Hangi hastalarda tercih edilir?
Protez cerrahisini biz daha çok ileri yaşlardaki hastalarda tercih etmeye başladık. Neredeyse bütün eklemlerin protezi yapıldı. Ama en sık kullanılanlar bunlar da işte omuz, kalça, diz ve ayak bileği protezleri.
Hı hı.
Burada da şöyle bir güzelliğimiz var. Yapılan ameliyatlar sonrası uzunca bir süre bir rehabilitasyon programı gerekmiyor. Hastanın kalçasına protez yapıyorsunuz. Ertesi gün ayağa kalkıyor, yürümeye başlıyor yavaş yavaş. Destekli yürüyor tabii ama sonuç olarak üstüne bütün gücüyle basabiliyor. Diz protezinde yine aynı şekilde, ayak bileği deseniz yine aynı şekilde. Omuz protezi yaptığımız hastalarda da hasta omuz eklemini yavaş yavaş kullanmaya başlıyor. Yani uzun bir işte üstüne basamayacağım mı, acaba yürüyemeyeceğim mi, ne kadar yatacağım tarzda bir düşünce söz konusu bile değil artık.
Evet. Peki, protez cerrahisi gerçekleşti. Hasta çabucak ayağa kalktı. Protezin belli bir ömrü var mı? Eğer var ise sonrasında ne yapılıyor?
Protezlerin belli bir ömrü var ne yazık ki. Henüz o teknolojiye ulaşamadık. İnşallah önümüzdeki sezonlarda daha uzun süre dayanacak, daha güzel malzemelerden daha iyi protezler yapılır. Ama hani hastaya da bağlı olaraktan, ameliyata da bağlı olaraktan bir protezin ortalama ömrü 15 sene kadardır.
15.
Ortalama diyelim buna.
Evet.
Hani tabii bunda şunu göz ardı ediyorum. Hasta çok büyük bir travma almış olur. Ekstradan protezine bir zarar gelmiş olur. Bunlar ayrı veya bir enfeksiyon geçirmiş olur.
Tamam mı? Yani bunlar küçük de olsa, ufak da olsa olan ihtimaller. Ama hiçbir aksilik olmadığı takdirde ki hani bu aksiliklerin gerçekten olma ihtimali çok küçüktür. Hastanın protezi yaklaşık olarak 15 sene kadar devam eder. Daha da uzun gidebilir, daha da düşük olabilir. Ama yani ortalama 15 sene içinde gider. Belli bir yerden sonra protezle işte bu protez dediğimiz cihaz zaten özel metallerden yapılan bir cihazdır. Kemiğe tutunmaya başlar. Kemiğe tutunduktan sonra da iyice tutunduktan sonra da hasta hiç protezi hissetmeden normal bir şekilde hayatına devam eder. Ama protezle kemik arasındaki tutunma kaybolmaya başladığı zaman protez ömrünü tüketmeye başlar. Tabii bu yine hiçbir şeyin sonu değil. Şu anda da hani bunların yeni cihazlarla değişimi söz konusu. Bütün protezler için ikinci bir ameliyat şansımız var. Hatta 3, 4, 5 gittiği yere kadar şansımız var.
Var. Peki protez cerrahisinde daha çok hastalarda yaş grubu bir kriter oluşturuyor mu sizin için?
Bizim zaten hani genel olarak protezi yapmayı düşündüğümüz hastalar eklemi ileri derecede harap olmuş. Hani bizim artroz dediğimiz, kireçlenme olarak anlattığımız hastalıklarda kullandığımız şeyler. Bu da şöyle bir süreç. Hasta kıkırdakları yavaş yavaş erimeye başlıyor. Belli bir yerden sonra ekleminde kıkırdak kalmıyor ve yürümekte zorluk çekiyor. Tabii hani bu şu demek değil, hani hasta geldi kıkırdak kötü hemen ameliyat edelim falan tarzı bir şey söz konusu değil. Önce denediğimiz belli tedavilerimiz var. Bunun içerisinde ağrı kesici denemelerimiz oluyor, fizik tedavi denememiz oluyor, diz içine yapılan çeşitli enjeksiyonlar, ilaçlar oluyor. Ve bunlardan fayda görmemeye de başladığı zaman artık biz protez ameliyatını öneriyoruz. Daha çok yaşlı hastalarda tercih ediyoruz. 60 yaşın üstü, mümkün olduğunca üstünde olmasında fayda var. Ama hani bazen hani elde olmayan sebeplerden dolayı hastanın bir ekleminde geçirdiği büyük bir kırık travma sonrasında bu protezi erken yaşlarda yapmak zorunda kaldığımızda oluyor maalesef.
Evet. Ama genelde ileri yaşlarda yapmış olduğumuz uygulama daha doğru diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki kırıklar her zaman ameliyat gerektirir mi?
Şimdi buna genel olarak bakacak olursak özellikle vücudun belli bölgesindeki kırıklar eğer ekleme yakınsa ve eklemi ilgilendiriyorsa gerektirme ihtimali vardır ve belli yaşlarda. Ama her kırık mutlaka ameliyat olacak diye bir kaide yok.
Hı hı. Evet.
Yani çocuklarda birazcık daha rahatız. Çünkü çok kolay bir şekilde kemikleri kaynıyor ama erişkin yaşlara geldiğimiz zaman birazcık problem yaşamaya başlıyoruz. Çünkü hani geçmişe göre düşünecek olursak bizim hastadan fonksiyon beklentimiz daha yüksek.
Hı hı.
Yani hastanın bir an önce ayağa kalkmasını istiyoruz, bir an önce rehabilite olmasını istiyoruz, herhangi bir şekilde günlük hayatından geri kalmamasını istiyoruz. Kemik kırıklarında da şöyle bir avantajımız var artık, mesela alt ekstremitede, yani bacaklardaki özellikle belli kırıklarda ameliyatını yapıyorsunuz hastanın ve ertesi gün ayağa kaldırma şansınız oluyor.
Evet.
Ama illaki bütün kırıklar ameliyat gerektirecek diye bir kaide yok tabii.
Yok.
Buradaki değerlendirme hani sizin ameliyat etmeden kırıkla birlikte hastada geride bir problem kalıp kalmayacağına bağlı olan bir olay.
Evet. Bu öncesinde tabii ki kestirilebiliyor değil mi?
Tabii, tabii.
Evet. Evet. Peki kırıklarda kaynamama olması ihtimali var mı?
Siz ne kadar uygun müdahaleyi yaparsanız yapın, hani bu ameliyat olsun, ameliyat dışı tedaviler olsun, yani alçınızı yapsanız da dönem dönem kırıklarda kaynamama ihtimali oluyor. Bizim belli bir bekleme sürecimiz vardır. Normalde 4-6 hafta deriz bir kırığın kaynaması için. Üst ekstremitede, yani kollarda olan kırıklar için. Bacaklarda olan kırıklar için süre biraz daha uzar. Ama ne olursa olsun bazen kırığın kaynamama durumu oluyor. Ve bunun da en büyük sebebi genelde sigara kullanımı oluyor.
Evet.
Yani sigaranın her şeyi etkilediği gibi kemik kaynamasını geciktiren bir şey. Ameliyat yapıyorsunuz veya alçıyla takip ediyorsunuz. Belli bir süre bu kemiğin kaynamadığını görebiliyorsunuz. Hastaya alçı yapıyorsunuz. İşte kemiği kırıldıktan sonra yeniden kaymış olabiliyor. Onu düzeltiyorsunuz. Alçı içinde takip ederken bile bazen o kemik yerinden kayabiliyor. Bu durumlarda müdahale gerekiyor.
Evet, müdahale gerekiyor diyorsunuz. Peki kırık normal sürecini tamamlıyor alçı içerisinde, kaynamasında da herhangi bir sıkıntı yok, problem yok. Ama sonrasında eğer bir eklem yerine denk gelmişse o eklemi hareket ettirmekte zorluk çeken hasta ne yapabilir? Ya da neden oluşuyor bu?
Şimdi uzun süre hareketsizlikten dolayı olan bir problemdir bu.
Hı hı.
Hani alçıya aldığınız eklem mutlaka belli bir yerden sonra hareketini kaybediyor.
Hı hı.
Hani bu nasıl bir şey? Biz şu anda yatıp 3 ay boyunca hiç hareket etmeden kalsak yürümekte zorlanırız. Öyle bir durum.
Evet.
Ve bizim de yani yaptığımız alçılar yaklaşık olarak 3-4 hafta kadar kalan alçılar. Bunu çıkarttıktan sonra zaten bir fizik tedavi ihtiyacımız oluyor.
Hı hı.
Tamam mı? Bunu bazen hani hastalarımız kendisi yapabiliyor. Bazen de kendileri söylüyorlar hani biz bunu yapamıyoruz, bize yardımcı olsun diyor. O zaman fizik tedavi ile birlikte çok başarılı sonuçlar elde ediliyor. Kimi hastalarda ise ne kadar siz mücadele ederseniz edin, hani dışarıdan yapılan müdahalelerle başarı şansı olmuyor. O zaman da küçük cerrahi girişimler gerekebiliyor eklemleri açmak için.
Evet. Evet. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz programımıza. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Sayın Barış Özgürol'u ağırladık. Hoşçakalın.